Hadi aç be oğlum, hadi ya. Namıkçığım. Kardeşim ya, arabada mısın? Sait yanında mı? Yok, okuldan aradılar da bir taksidi mi varmış, neyi varmış, ödenmemiş. Tamam, sen gelince konuşursun. Tamam kardeşim, görüşürüz. <laughs> Tamam. Allah'tan bilmiyorlar. Ulan Feyyaz. Ulan Feyyaz, elime seni bir geçirsem anandan emdiğin sütü burnundan getireceğim seni.
Beni bir daha atlatmana izin vermeyeceğim Sait. Hangi cehennemde olursan ol yine bana geleceksin.
Ah! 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 Lan! Kimsin lan sen? Ah! Ah, kaburgama ne yaptın? Bırakın lan beni!
Kes lan tatavayı. İyice dayak arsız oldun lan sen. Pataklanmadan rahat edemiyorsun. Ne, ne diyorsun lan? Ha? Ne diyorsun? Bana bak. Şimdi abini arayacağım. Kağıt parçaları yerine gerçek paraları getirmezse seni ona parça parça gönderirim. Duydun mu lan?
Hangi cehennemdesin sen?
Abi! Abi yardım et, kaçırdılar beni. Öldürecekler. Para yerine kağıt parçacıkları koymuşsun. Gerçeğini getirmezsen öldürecekler.
Hala utanmadan para istiyorsun benden. Sait sen kimi kandırıyorsun? Defol git kendine başka bir enayi bul.
Ya ne yalan söylemişsin? Ya ne kandırması ya? Öldürecekler diyorum, inanmıyor musun?
Yazık sana yazık. Sana verdiğim emeklere onca zamana yazık.
Yakacağım lan seni. İşimi bozmak neymiş göstereceğim sana.